Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere çok çok güzel bir haberim var. Bildiğiniz üzere bir oyun satış sitesi açmıştı ve uzun bir bakıma girmişti. Ve sonunda arkadaşlar bakımdan çıktı. Linki açıklamada buraya gelip arkadaşlar buradaki ürünleri göz atabilirsiniz. Öncelikle başta kampanyalar bölümü var ve buradan işte kampanyalara göz atabilirsiniz. Şöyle göstereyim. İşte ikili paket fırsatı arkadaşlar. Ne bileyim Fortnite hesapları artık burada vesaire. Burada kampanyalar var ve burada da arkadaşlar ürünlerimiz mevcut. Hemen şöyle sizlere küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Tüm ürünlerimizin bu arada stoğu var. En geç bir saat içinde ürünü sizlere vermeye çalışıyorum. Bir dakikada da olabilir, bir saatte de olabilir. En geç bir gün. Fakat genellikle en geç bir saatte veriyoruz. Fakat hani kendimizi kasmamak için böyle diyoruz. Ayrıca burada can destek var. Fakat şu an çevrim dışı çünkü can destekte olmadığım için genellikle çevrimçi olduğunda bana yazabilirsiniz buradan. Hani gerekmedikçe yazmayın arkadaşlar. Önemli bir şey olmadıkça. Ayrıyeten eğer buradan gelip bir ürünü arkadaşlar herhangi bir ürünü gelip örneğin şunu deneyelim satın veya bir dakika elmas pakette deneyelim. Satın al dediğinizde arkadaşlar buradan satın alı tıkladığınızda eğer bir ürün alacaksanız buraya şöyle oyun isminizi yazarsınız. Oyun ismim işte buraya kendi oyun isminizi yazarsınız ve işte o alacağınız ürünü satın alırsınız. Sizlere craftrise'da arkadaşlık ekleyeceğim, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar pek fazla uzatmayalım, videoya geçelim.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.